Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere havuz suyunun bozulması ve matlaşmasının sebebi ve çözümünden biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, havuz suyunun bozulması, bulanıklaşması, matlaşmasının tek sebebi havuza yeterince istenilen miktarda klorun verilmemesidir. Bunun çözümü ise arkadaşlar parlatıcı ve yüzdürücüdür. Eğer ki istenilen nitelikte olmazsa, havuzunuz açılmazsa, yani parlatıcı ve yüzdürücü size bir sonuç vermezse, ikinci plan olarak havuza şoklama yapabilirsiniz. Şoklama yaparken normal klor kullanımın 4 kat fazlası olaraktan yapılır. Bu süreçte havuz sirkülasyonu devam etmektedir arkadaşlar. Şoklama süresi ve zamanı yoktur. Suyun kirliliğine ve çözümüne bağlıdır. Varsayalım ki 48 saat şoklama sürdü. Su temizlendi. Ama klor seviyenin istenen değerler üzerinde olması ve bu değeri düşürmek için 24 saat sirkülasyon yapabilir ya da havuza doğrudan dışarıdan su ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Yani çözüm bu ikisidir yani. Bunun dışında hani havuzu boşaltalım, yeniden dolduralım vesaire gibi şeylere hiç girmenize gerek yok. Bu kısa ve net bilgi her zaman işinize yarayacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim.